Evet arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyıl reform hareketlerine hızlıca bir bakmak istiyoruz. Yani e, dağılma dönemi dediğimiz dönemde Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyılında en uzun yüzyıl <clears throat> dediğimiz dönemde hangi padişahlar döneminde hangi icraatlar, ıslahatlar yapılmış onlara bakacağız. Mesela bu dönemin en meşhur padişahlarından birisi ikinci. Mahmut. Bakın her alanda adam ıslahatlar yapmaya çalışmış. Askeri alanda gelişmeler var. İdari alanda var. Eğitim ve öğretim alanında var. Ekonomik alanda yapılan ıslahatlar var. Bunlar çok önemli. Buradan her sene soru gelebiliyor. Hemen hızlıca bakalım. Şuna dikkat edin diye, yani çok icraatı var. Bazılarının özellikle altını çizeceğim. Onlara dikkat etmenizi isteyeceğim. <clears throat> Mesela ikinci. Mahmut'un Eşkinci Ocağı'nı, Sekban-ı Cedid Ocağı'nı açtığını bilelim. Daha önce hatırlarsanız birinci. Murat Hüdavendigar denilen padişahımız Yeniçeri Ocağı'nı kurmuştu. Ardından üçüncü Selim Nizam-ı Cedid Ocağı'nı açmıştı. Şimdi farklı bir ocak, Eşkinci Ocağı, Sekban-ı Cedid Ocakları açılıyor. Yeniçeriler buna tepki gösteriyorlar. Tabi Yeniçerilerin kapatılması, kaldırılması hani yıllardır padişahların aklında olan bir şeydi. En sonunda ikinci. Mahmut'a bu nasip olacak. bin sekiz yüz yirmi altıda Vakayı Hayriye dediğimiz olayla Yeniçeri Ocağı'nı kapatacak. Buna Vakayı Hayriye diyoruz bakın. Dikkat edin, Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Şimdi Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Yerine yeni bir ocak kurmamız lazım. Hemen onun yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye adında yeni bir orijinal ocak, hemen Avrupa tarzında, Batı tarzında bir ocak oluşturulmuş. Dikkat! Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran padişah ikinci. Mahmut, onun yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye diye bir ocak kurmuş. Eyaletlerde askeri vali niteliğinde müşirlik denilen makamlar oluşturulmuş. Tımar sistemi kaldırılacağı için, bakın biraz sonra söyleyeceğiz, şurada var. Tımar sistemi kaldırılacağı için boşluk oluşacak eli eyaletlerde. Tımarlı sipahiler olmayacak. O nedenle redif birlikleri denilen taşrada yeni askeri birlikler oluşturulmuş. Burada önemli olan Eşkinci Ocağı'nı açan padişah, Sekban-ı Cedid Ocağı'nı açan padişah, daha sonra tabi tepki üzerine bunlar kapatılıyor. Yeniçeri Ocağı'nı kapatan padişah ve Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusunu kuran padişah olduğuna dikkat edin. İdari alandaki gelişmeler, Divan-ı Hümayun'u kaldırıyoruz. Burası biraz önemli. Divan-ı Hümayun'umuz vardı. Yani padişahın başkanlığında toplanan kazasker, defterdar, nişancı, Şeyhülislam'ın katıldığı, Yeniçeri Ağası'nın bazen katıldığı, Reisül Küttab'ın katıldığı, işte vezirlerin bulunduğu, sadrazamın bulunduğu bir Bakanlar Kurulu heyetimiz vardı. İlk defa Orhan Gazi kurmuştu. Şimdi bunu artık kaldırıyoruz. Peki yerine ne, ne kurmamız lazım? Devlet meselelerini nasıl görüşeceğiz? Nerede görüşeceğiz? Günümüzün Bakanlar Kurulu'na benzeyen Heyeti Vükela, bakın.
Vekiller heyeti demek. Heyeti vükela denilen Bakanlar Kurulu oluşturulmuş. Mesela burada bize daha önce daha önce bize burada Reisül Küttaplık makamının, Osmanlı'da Reisül Küttaplık makamının Divan-ı Hümayun kaldırıldıktan sonra hangi makama dönüştüğü soruldu. Reisül Küttab dış yazışmaları yapan adamdı. Dolayısıyla Hariciye Nezareti dediğimiz Dışişleri Bakanlığı'na dönüşmüştür. Buraya dikkat. Bakanlıklar, nazırlıklar kuruldu. Heyeti Vükela denilen heyet oluşturuldu. Takvim-i Vekayı daha önce soruldu. İlk resmi gazete ikinci Mahmut zamanında açılmıştır. Haftalık yayınlanıyormuş. Türkçe ve Fransızca yayınlanıyormuş bakın. Takvim-i Vekayı resmi gazetedir. ikinci Mahmut zamanında. Müsaade sistemini kaldırıyoruz. Hatırlarsınız Çandarlı Halil Paşa'nın malları müsaade edilmişti Fatih Sultan Mehmet döneminde. Devletin mal varlığına el koyması demekti. E, memurların mal varlığına. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Ama bakın bu aslında Tanzimat Fermanı ile resmi olarak bir belge ile e, Tanzimat Fermanı'nda geçer. Burada ikinci Mahmut bir cümle ile kaldırıyor bunu. Bundan sonra diyor devletin mal varlığına el koyması, insanların mal varlığına el koyması sistemini kaldırıyorum diyor. Ama bu sadece söylenmiş bir cümle. E, Tanzimat Fermanı'nda ise bütün dünyaya duyuruluyor. Herkese haykırılıyor. Müsaade sistemi kaldırılmıştır. Memuriyet kadrolarını dahiliye ve harici olmak üzere ikiye ayırıyorlar. Sened ittifakı imzalamıştı biliyorsunuz, anlatmıştık. Ayanlık kaldırılmıştır. Dikkat edin. Peki ayanların yerine valiler, yani bunlar zengin, toprak ağası olan insanlar, ayanlar. Onlar kaldırılınca yerine merkezden valiler tayin ediyoruz. Bakın merkezden vali gönderiyoruz. Onların yerine artık bunlara maaş veriyoruz. Merkezi otoriteyi artırıyoruz. Posta teşkilatı kuruyoruz. Tımar sistemi kaldırılmış. Polis teşkilatı kuruyoruz. Bakın posta teşkilatı kurmak, polis teşkilatı kurmak, ülkeye demir yolları, ağları yapmak, bunların hepsi ülkenin, devletin, merkezin e, otoritesini artırır. Devlet dairelerine portresini astıran ilk padişahtır. Pasaport uygulaması gelmiştir. Yurt dışına seyahatlerde kontrol sağlanmıştır. Şuna dikkat edin, bu enteresan bir bilgidir. İstanbul'un nüfusu artmasın diye İstanbul'daki girişleri kontrol etmek için mürur tezkeresi denilen bir giriş belgesi. Zaten mürur hani geçiş belgesi demek. Bunu kontrol etmek için böyle bir belge çıkartılmış. Memurlara fes, ceket, pantolon giyme zorunluluğu getirilmiş. Memurlar maaş verilmiş artık.
Şu anda olduğu gibi devlet memurlarına maaş veriyor biliyorsunuz. Bu sistem demek ki ikinci. Mahmut zamanında gelmiş. Dik, dikkat, ilk defa yurt içi seyahate çıkan padişah. Bakın, yurt dışı seyahate giden padişah Abdülaziz'dir. Yurt içi seyahate giden padişah ikinci. Mahmut'tur. Bak, İzmit'e gitmiş, Edirne'ye gitmiş, Gemlik'e gitmiş, Rusçuk, Çanakkale, Tekirdağ, buraları gezmiş adam. Muhtarlıklar kurulmuş. Meclisi Valai Ahkamı Adliye denilen yönetmelik hazırlamak için, kanun ve yönetmelikleri hazırlamakla görevli bir kurul. Günümüzdeki Yargıtay ve Danıştay'ın temelidir arkadaşlar. Meclisi Valai Ahkamı Adliye. <clears throat> İlk nüfus sayımı yapılmış. Yalnızca erkeklerin sayıldığını söyleyebiliriz. Asker sayısını te- tespit edebilmek için. Karantina uygulaması, bakın buna dikkat edin. Günümüzde yaygın. Karantina uygulamasını ilk defa ikinci. Mahmut döneminde İstanbul'da kolera salgını varmış. O salgını kontrol altına alabilmek için e, giriş çıkışlar kontrol altında tutulmuş. Devlet kadroları için K P S S sınav sistemini getiren padişah. Eğitim öğretim alanındaki gelişmelere dikkat edin. Mesela şunu bize daha önce sormuşlardı. İlk defa Avrupa'ya öğrenci göndermiş. Bak, Fransa'ya gitmiş bunlar, otuz yedi kişi. Mektebi Fünun-u Harbiye dediğimiz subay okulu ilk defa onun döneminde açılmış. Dikkat. Evet. Devlet memuru yetiştirmek için Mektebi Marifi Adliye açılmış. Mehter takımı kaldırılmış. Bakın enteresan bir bilgi. Mehter takımı kaldırılacak. Yerine batılı tarzda Mızıkayı Hümayun dediğimiz bando okulu açılacak. Ve bu bando okulunu, bu bando okulunu açan, yani kontrol etmesi için İtalya'dan Donizetti Paşa, İtalyan besteci Donizetti Paşa denilen adam, yani paşalık unvanı veriyoruz. Donizetti denilen adamı getiriyoruz. Onu bandonun kurucusu yapıyoruz. Bak bu da enteresan bir bilgi. Bu isimlere dikkat edin. Böyle Ö S Y M bu tür garip isimleri sorar. Şu icraatı kim yaptı? Bu ıslahatı kim yaptı? Mehter takımı kaldırılmış. Yerine günümüzdeki modern manada bando okulu açılmış. Bu okulun başına Donizetti Paşa denilen İtalyan asıllı bir adam getirilmiş. Evet, polis okulu açılmış. İstanbul'da ilkokul zorunlu hale getirilmiş. Rüştiye mektepleri, bakın Rüştiye mektepleri ortaokuldur. Ortaokul dediğimiz Rüştiye mektepleri ikinci. Mahmut zamanında açılmış. Ekonomi alanında neler yapmış? Fes ihtiyacını karşılamak için Feshaneyi açmış. Baltalimanı Ticaret Anlaşması, buna dikkat edin, bu çıkabilir. Olumsuz bir anlaşmadır. İngiltere ile yapılmıştır. Bu kadar. Bilmeniz gereken şık, şey bu. Şıklara bakacaksınız. Baltalimanı Anlaşması'ndan bahsediyorsa İngiltere ile yapılan bir anlaşmadır. Olumsuz bir şık varsa onu işaretleyeceksiniz. Ekonomiyi kötü yönde etkilemiştir. Olumsuz şıkkı işaretliyorsunuz.
Yerli malı teşvik edilmiş. Efendim Bakırköy'de kumaş fabrikası falan filan. Evet. Bu çizdiğim noktalara dikkat edin. Abdülmecit daha sonra ikinci. Mahmut'un oğlu bin sekiz yüz otuz dokuzda tahta çıkacak. Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı ilan eden padişah olduğunu daha önce anlatmıştık. İl Genel Meclisleri oluşturuldu. Bakın, İl Genel Meclisleri hala şu anda var. Halkın yerel yönetimlere katılma hakkı elde edilmiş. Yani biz mesela büyük şehirlerde ne yapıyoruz? Büyük şehirlerde e, işte Büyükşehir Belediye Başkanı seçiyoruz. Bir de İl Genel Meclisi'nin üyelerini seçiyoruz. Yani e, illerde de o şekilde. Dolayısıyla bu ilk defa ikinci. Abdülmecit döneminde olmuş. Arazi kanunnamesi çıkartılarak arazi dağıtımı yapılmış halka. Osmanlı bayrağında düzenleme yapılmış. Liseler, idadiler, dikkat önemli. İlk ortaokulları ikinci. Mahmut açmıştı. İlk idadi dediğimiz liseleri de Abdülmecit döneminde açıyoruz. Evet, telgraf hattını Kırım Savaşı sırasında çektiğimizi söylemiştik. Bankalara dikkat ediniz. İlk defa banka Abdülmecit döneminde kurulmuştur. Banka Dersaadet. Dersaadet İstanbul'un ismiydi zaten. Dersaadet Bankası yani İstanbul Bankası adıyla ilk banka kuruluyor. Sonra Banka Osmani oluyor, açılıyor. İngiliz sermayeli Osmanlı Devleti buna ortak olacak ve Banka Osmani Şahane adını alacak. Cizye vergisi kaldırılacak. Bedeli Nakdi adında yeni bir askerlik vergisi kondu. Evet, ilk demiryolu bakın. Osmanlı topraklarında ilk demiryolu Abdülmecit zamanında yapılmıştır. Mısır'da, Kahire, İskenderiye o tarihlerde bin sekiz yüz elli altıda Mısır Osmanlı toprağıydı. Orada yapıyoruz ilk demiryolunu. Anadolu'da ise, bak Anadolu'da ilk demiryolu ise İzmir Aydın arasında yine Abdülmecit zamanındadır. Dikkat dikkat, Anadolu'da ilk demiryolu. Türkiye'de ilk demiryolu İzmir Aydın. Evet, kaime denilen ilk kağıt para, bunu da unutmayın. Şirketi Hayriye denilen İstanbul Boğazı'ndaki vapur işletmesi kurulmuş. İlk dış borç Kırım Savaşı sırasında söylemiştik Abdülmecit zamanında. Önemli olan yerlere bakacağım. Evet, Ahmet Cevdet Paşa, bu adamı unutmayınız. Ahmet Cevdet Paşa tarihçidir. Ahmet Cevdet Paşa hukukçudur. Ahmet Cevdet Paşa önemli bir devlet adamıdır. Encümeni Daniş denilen bilim akademisini kuruyor. Yani okullarda okutulacak ders kitaplarının müfredatını hazırlayan bir kuruldur bu. Ahmet Cevdet Paşa aynı zamanda Danıştay'ın da ilk başkanıdır. Yani şu anda Danıştay denilen bir mahkeme var. Üst mahkeme. Bunun da ilk kurucu başkanı Ahmet Cevdet Paşa, tarihçi aynı zamanda. Mecelle isimli kitabı var. Hani Osmanlı'da okutulan İslam hukuku kitabı. bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanun alınıncaya kadar, Atatürk dönemine kadar biz Mecelle'yi kullanmıştık. Herkes duymuştur, hatırlar. Onu hazırlayan adam Ahmet Cevdet Paşa.
elli T L'nin üzerinde Fatma Aliye diye bir kadının resmi var. elli T L'nin üzerinde Fatma Aliye. Bakın o Fatma Aliye'nin babasıdır bu adam. Ahmet Cevdet Paşa. Evet. Erkek öğretmen okulu açılmış. Sonra Naum Tiyatrosu denilen Beyoğlu'nda ilk defa Abdülmecit döneminde tiyatro açılmış. Bunu Ö A B T alan tarihçilere sormuşlardı. Hukukçu yetiştirmek için Mektebi Nüvvab denilen bir okul açılmış Abdülmecit zamanında. Evet. <clears throat> Abdülaziz dönemine bakalım. Abdülaziz dönemine bakıyoruz. Abdülaziz ikinci. Mahmut'un diğer oğlu. bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar yurt dışına çıkan ilk Osmanlı padişahı. İngiltere'ye gidiyor, Fransa'ya gidiyor, Avusturya'ya gidiyor, Prusya'ya gidiyor. Yurt dışına giden ilk Osmanlı padişahı. Bakın dikkat edin. Yurt içinde gezi yapan ikinci. Mahmut'tu. Yurt dışında ilk defa geziye çıkan Abdülaziz. Vilayetleri tekrar düzenliyor. Yani eyalet demiyoruz artık, vilayet diyoruz. Sancak diyoruz, kaza diyoruz, nahiye diyoruz, en küçüğe de köy diyoruz. Bunun düzenlemesi tekrar yapılmış. Evet, buradan size sorulabilecek. Dikkat edin, Mithat Paşa tarih sahnesine çıkıyor burada. Memleket ve emniyet sandıkları denilen çiftçi yardımlaşma sandıklarını kuruyor. Cümleyi bir daha tekrar edeceğim. Çiftçi yardımlaşma sandıklarını, memleket sandıkları, emniyet sandıkları adı altında sandıklar kuruluyor. Yardım sandıkları. Ama bunlar sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu sandıklar daha sonra daha sonra Ziraat Bankası'na çevrilecek. Bakın bin sekiz yüz seksen sekizde bak burada var. Dikkat, bağlantı kuruyorum. Tarihine dikkat edin. bin sekiz yüz seksen sekizde adı Ziraat Bankası olacak. Osmanlı Devleti'nin devlet bankasıdır. Ziraat Bankası hala devam ediyor. Demek ki Ziraat Bankası Osmanlı döneminde kurulmuş. Atatürk döneminde kurulmamış. Ama devlet bankasıdır. Süveyş Kanalı Fransızlar tarafından bu dönemde açılmış. Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları yapılmış. Ramazan kararnamesi ile aldığımız borçları ödeyemeyeceğimizi söyleyerek iflasımızı açıklıyoruz. Bakın bazı önemli noktaları iki defa tekrar ediyorum. Dikkat edin. Ramazan kararnamesi yayınlanıyor bin sekiz yüz yetmiş beşte. Ramazan ayında yayınlandığı için Ramazan kararnamesi denir. Daha önce aldığımız borçlar vardı, hatırlarsınız, dış borçlar. Onları ödeyememişiz, faizleri de birikmiş. Hazine iflas ettiğini açıklamış. Dikkat. Ee, sanayi üretimi canlandırmak için Islahı Sanayi Komisyonu kurulmuş. O dönemlerde çünkü sanayi inkılabı vardı Avrupa'da. Bizimkiler de sanayi canlandırmak için böyle bir komisyon kuruyorlar.
Evet, eğitim kurumları yeniden yapılandırılmış. En küçükten Sıbyan'dan başlamış. Ortaokula Rüştiye demiş. Liseye İdadi demiş. Böyle bir güzel lise, iyi lise, özel lise gibi Sultani demiş. Üst üniversiteye ise Darülfünun demiş. Yani Darülfünun dediğimiz üniversiteyi açan ilk Osmanlı padişahıdır. Hukuk fakültesi, edebiyat, fen fakülteleri açılmış. Bakın. Sultani adında eğitim kurumları açılmış. Mesela bunu daha önce sormuşlardı. Galatasaray Mektebi Sultanisi. Bakın. Sultani lisenin üstünde bir okul. Yani biraz daha böyle farklı bir eğitim uygulayan, müfredatı biraz daha farklı, kaliteli eğitim veren okullar manasına. İlk defa Galatasaray Lisesi dediğimiz Mektebi Sultani bu dönemde açılmış. Kimin zamanı? Abdülaziz zamanı. Evet, kız öğretmen okulları, Darül Muallimat. Bunu yanlış yazmışım ben. Darül Muallimat şeklinde kız öğretmen okulları açılacak. Evet. Darüşşafaka kurulacak. Bakın hala devam ediyor bu. Şu adama dikkat edin. Şeker Ahmet Paşa bakın. Lisansçılara iki bin yirmi sınavında böyle resimle alakalı bir soru geldi. Şeyin, e, Osman, Osman Hamdi Bey'in bir tablosu soruldu. E, geçen sene satılmış o tablo. Kur'an okuyan kız tablosu. Şimdi Şeker Ahmet Paşa Osmanlı'da ilk defa resim sergisi açan adamdır. Natürmort resimler dediğimiz meyve resimleri çizen bir adammış. İlk defa resim sergisi. Bak zaten dikkat ederseniz narlar ve ağaçlar, çoban, oduncu, koyunlar, doğa. Yani bu tür resimlere natürmort resimler diyor. Şeker Ahmet Paşa. Ee, Osman Hamdi Bey ise Abdülhamit döneminde gelecek. Ondan bahsedeceğiz. O, o farklı bir formatı var. Ahmet Cevdet Paşa Mecelle'yi hazırlamıştı. Abdülaziz dönemindeymiş demek ki. Nizamiye mahkemeleri dediğimiz şu andaki mahkeme modelini, yani Çağlayan, Bakırköy adliyeleri, işte İzmir, Ankara'daki adliyeler, o gördüğünüz sıralarda oturan insanlar, hakimlerin yüksek bir yerde oturduğu mahkeme modeli. Biz buna Nizamiye mahkemeleri diyoruz. O dönemde açılmış. Danıştay kurulmuş, dikkat edin. Yargıtay kurulmuş. O dönemde Danıştay ve Yargıtay Türkiye Cumhuriyeti zamanında değil arkadaşlar. Osmanlı döneminde kurulmuştur. Ona dikkat edin. Düstur denilen kanun ve yönetmelikleri yayınlayan, yani resmi dergi gibi bir şey, resmi gazete gibi bir şey. O ilk defa ortaya çıkartılmış. Şunu da, şunu da sormuşlardı. Dünyanın üçüncü büyük donanması. Bu soru olarak lisansta gelmişti. Osmanlı donanması dünyanın üçüncü büyük donanmasıymış Abdülaziz zamanında. He, tekrar hızlıca tekrar ediyorum. Yurt dışına çıkan ilk Osmanlı padişahı Sultan Abdülaziz. Dünyanın üçüncü büyük donanması Abdülaziz zamanında olmuş. Danıştay Abdülaziz zamanında, Yargıtay Abdülaziz zamanında, Mecelle e, kanun kitabı İslam aile hukuku Abdülaziz zamanında. Şeker Ahmet Paşa'yı e, unutmuyorsunuz, ilk resim sergisini açan adam ve Ramazan kararnamesiyle borçlarımızı ödeyemeyeceğimizi ilan ediyoruz ve e, iflasımızı açıklıyoruz. Bu dönemin en meşhur olayları Abdülaziz zamanında. Evet. Devam edelim. İkinci Abdülhamit e, dönemine bakacağız. İkinci Abdülhamit e, dönemi şuradan, şuradan devam edeceğim. Bakın şu sayfanın şu kısmında ikinci Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıkacak. Ama bu arada aslında Abdülaziz'den sonra ikinci Abdülhamit geçmedi. beşinci Murat diye bir padişahımız vardı. beşinci Murat denilen padişahımız bu dönemde tahta çıkacak. Ee, ama beşinci Murat doksan üç gün tahtta kalan Osmanlı padişahıydı. Hatırlarsanız söylemiştik, daha önce bir yerde geçmişti. Dolayısıyla beşinci Murat'tan sonra tahta çıkacak. Peki beşinci Murat'tan sonra ikinci Abdülhamit'i tahta çıkaran güç kim bunlar? Yani o dönemde padişahları indirip çıkaran insanlar. Dikkat, Jön Türkler vardı. Jön Türkler, Mithat Paşa, Jön Türklerin lideriydi. Bakın şurada ismi geçmişti. Mithat Paşa sadrazam. Dolayısıyla ikinci Abdülhamit'i tahta çıkartacak, beşinci Murat'ı tahttan indirecekler. İkinci Abdülhamit ne yapmıştı? Daha önce anlatmıştık. Kanunu Esası ilan edecek. Yani bu Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli değişti. Ne oldu? Yönetim şeklimiz meşrutiyet oldu. Meşrutiyet ilan edildi ve seçimler yapıldı. Halk milletvekillerini seçti. Osmanlı Mebuslar Meclisi ve Ayan Meclisi olmak üzere iki tane meclis seçildi. Ama ikinci Abdülhamit ne yapmıştı hatırlarsanız, bakın hızlıca anlatıyorum. Hatırlayın. Abdülhamit tamam dedi. Tahta çıktı. Seçimler yapıldı. Kanun esası ilan etti ama kısa bir süre, bir sene geçtikten sonra bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek meclisi kapatmıştı. Meclisi kapattı. Anayasayı e, e, askıya aldı. Meşrutiyeti de kaldırmıştı. Dolayısıyla istibdat dönemi denen baskı dönemi başladı. E, ve onun döneminde bakın kanun esasının ilan edildiğini daha önce de söylemiştik. Ziraat Bankası'na dikkat edin. Kızılay'ın Hilal-i Ahmer Cemiyeti adıyla kurulduğuna dikkat edin. Ziraat Bankası bunu daha önce sormuşlardı bakın. Atatürk döneminde değildir. Dikkat edin. Osmanlı döneminde kurulmuş bir banka. Evet. Muharrem Kararnamesi yayınlandı. Muharrem ayında bin sekiz yüz seksen birde Muharrem Kararnamesi ile dikkat dikkat. Ey Osmanlı, sen bize olan borçlarını ödeyemiyorsun, iflasını açıkladın. Biz de o zaman haciz getiririz. Biz e, el koyarız vergilere. Senin kasana girmeden bizim cebimize girecek haciz getiriyoruz diye Muharrem Kararnamesi yayınlayarak Düyun-u Umumiye'yi kurdular. Bakın bu soru defalarca gelmiş. Düyun-u Umumiye Genel Borçlar İdaresi demek. Biz kurmuyoruz. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda, Avusturya kuruyor. Bu kuruma devlete ait bazı gelirlere el koyma yetkisi verilmiş. Yani İngilizlere şimdi borcumuzu ödeyemiyoruz ya, iflasımızı açıkladık. Bunlar da demişler ki o zaman biz bazı gelirlerinize el koyacağız. Borcumuzu bu şekilde tahsil edeceğiz. Bina olarak da İstanbul Erkek Lisesi vardır İstanbul'da, Beyazıt'ta, Cağaloğlu'nda. Bu binayı merkez edinmişler. Orayı kullanmışlar. Düyun-u Umumiye İdaresi'nin binası İstanbul Erkek Lisesi şu andaki. Evet, Muharrem Kararnamesi ile kurulmuştur. Bu Düyun-u Umumiye İdaresi Lozan'da kaldırıldı. Lozan Konferansı'nda kaldırılmıştır. Evet, e, İstanbul-Bağdat Demiryolu Projesi geliştirildi. Haydarpaşa İzmit, Eskişehir Konya Demiryolları döşendi. Hicaz Demiryolu bakın. Hicaz Demiryolu'nu unutmayın. İkinci Abdülhamit'in hayaliydi. Oralara gitmek, Şam'a gitmek, oradan Medine'ye bir hat çekmek döşenmeye başlandı. Ama Arap isyanları neticesiyle sonucunda Arapların İngilizlerle işbirliği yapması sonucunda bu demiryolu verimli bir şekilde kullanılamamıştır. Sanayi Nefise Mektebi. İşte Osman Hamdi Bey'i görüyoruz. Osman Hamdi Bey de bir ressam. Güzel Sanatlar Fakültesi okulu dediğimiz Sanayi Nefise Mektebi'nin kurucusudur. Şu andaki Mimar Sinan Üniversitesi var Beşiktaş'ta, İstanbul'da. O üniversitenin temelidir bu. Ve Müze-i Hümayun denilen bir müzeyi de kuran adamdır Osman Hamdi Bey. Ee, hani Kaplumbağa Terbiyecisi diye bir resmi varmış. İşte Kur'an okuyan kız diye bir resmi varmış. Bunları yapan Osman Hamdi Bey denilen ünlü ressam. Evet, Beşiktaş Spor Kulübü bakın bin dokuz yüz üçte ikinci Abdülhamit vardı. bin dokuz yüz beşte Galatasaray Spor Kulübü, bin dokuz yüz yedide Fenerbahçe Spor Kulüpleri kurulmuş. Demek ki ikinci Abdülhamit tahta olduğu sırada kurulmuş. Dikkat. İkinci Abdülhamit'in şu icraatlarına dikkat edin. İkinci Abdülhamit, Baytar Mektebi dediğimiz veteriner, Ziraat Mektebi, Orman ve Maden Mektebi, Ticaret Mektebi, Telgraf Mektebi, Kadastro Mektebi gibi meslek liselerini açan, bakın, meslek liselerine yatırım yapan, meslek liselerini açan bir Osmanlı padişahı, maarif perver, eğitim sever bir Osmanlı padişahı olarak bilinir. Kız okulları açmış mesela, kız meslek liseleri açmış onun döneminde. Dolayısıyla eğitime de çok fazla katkısı olan bir e, Osmanlı padişahı.
Evet, şunlara da kısaca dikkat edelim. Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm İstanbul'a ziyarete geliyor. Sultanahmet Meydanı'nda bir çeşme var. Alman Çeşmesi diye mesela. O çeşmeyi hediye ediyor. Şu anda hala orada. Şunları da kısaca hatırlayalım diye yayın, basın yayınla ilgili şeyler yazmıştım ben. İkinci Mahmut zamanında ilk resmi gazete Takvim Vekayı, daha sonra özel gazeteler Tercümanı Ahval, e, Abdülmecit döneminde Ceride-i Havadis, işte Tasviri Efkar, bunlar özel gazeteler çıkartılmış. İlk Türk dergisi Vakayı Tıbbiye, bakın ilk Türk dergisi de dikkat edin. İlk kadın dergisi Terakki Muhadderat ki Fatma Aliye demiştik ya elli T L'nin üzerinde resmi olan, o çıkartıyor mesela bu, bu dergiyi. İlk mizah dergisi Diyojen tarafından, e, Diyojen derginin adı Theodor Kasap tarafından ilk mizah dergisi. Mesela miladi tarihi kullanan ilk gazete Sabah gazetesiymiş. Yazar kadrosunun tamamı kadınlardan oluşan ikinci. Abdülhamit zamanında Şükûfezar denilen bir kadın dergisi çıkıyor. Dikkat edin. Yine Fatma Aliye'nin öncülüğünde e, hanımlara mahsus gazete çıkartılıyor ve Halide Edip Adıvar'ın öncülüğünde de e, Demet isimli bir gazete çıkartılmış. Osmanlı'nın son dönemlerinin meşhur basın yayın organlarıdır bunlar arkadaşlar. E, buralara özellikle dikkat edin. Buralardan kesinlikle yüzde yüz bir tane soru gelir. E, dolayısıyla özellikle çizdiğim yerlere dikkat etmeniz sizin faydanıza olacaktır. E, diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.